Leli ve Liko'nun saklambaç oyunu.
Leli! Liko! Leli, Liko neredesiniz? Allah Allah! Leli, Liko neredesiniz? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Leli ve Liko'yu gördünüz mü bugün?
Görmedik.
Bugün oyun oynamaya gelmediler de. Aa, bir ses duydum sanki. Sanki ses şu taraftan geliyor. Sanki Leli ve Liko'nun sesi bu. Siz de duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Ha? Ha? Sizce ses bu mavi ağacın olduğu taraftan mı geldi? Sarı ağacın olduğu taraftan mı geldi?
Mavi ağacın olduğu taraftan geldi.
Aha, çok teşekkür ederim.
Koş koş.
<laughs> Şimdi bulacağım sizi. Leli ve Liko galiba bizle saklambaç oynuyorlar. Şimdi bana yardım edin, onları bulalım, tamam mı?
Olur.
Hı? Şimdi ileride iki tane kapı var. Sizce Leli ve Liko gökkuşağı renkli kapının mı? Yoksa diğer mavi kapının mı arkasındalar? Ne dersiniz?
Mavi kapının arkasında.
Öyle mi? Hmm. Ben öyle düşünmüyorum. Bence gökkuşağı kapısının arkasındalar.
Hayır kılavuz, hayır. Mavi kapının arkasındalar.
Bence gökkuşağı kapısının arkasındalar.
Mavi kapıdalar.
Ben sizinle aynı fikirde değilim. Şimdi gökkuşağı kapısının arkasında olduklarını sizlere göstereceğim. Şimdi göreceksiniz burada olduklarını.
Yanılıyorsun kılavuz.
Hiç de yanılmıyorum. Bakın şimdi. Bir, iki, üç. Buldum sizi. Hı? Aa! Siz haklı çıktınız arkadaşlar. Leli ve Liko burada değiller. Leli.
Merhaba arkadaşlar.
Liko.
Merhaba Leli. Merhaba Liko.
Leli, Liko neredesiniz?
Merhaba.
Kılavuz bizi bulamıyor.
Allah Allah.
Çok heyecanlı.
Leli, kılavuz buraya gelecek.
Liko.
Şuradaki sepetlerin içine saklanalım.
Leli.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar, sakın yerimizi söylemeyin kılavuza, olur mu?
Olur.
Söz mü?
Söz.
Nasıl da emindim burada olduklarına. Siz haklıymışsınız arkadaşlar. Demek ki gerçekten mavi kapının arkasındalarmış. Şimdi onları dımtıslak yakalayacağım. <laughs> C E. Hı? Ee, burada da yoklar. E bu nasıl olur? Aa! Siz de duydunuz mu?
Evet.
Sanırım şu sepetlerin içinde saklanmışlar. Hı, galiba bunun içinde birisi var. C E. Aa, burada da kimse yok. Aa! Ay! Arkadaşlar sizi göremiyorum. Aa! Neredesiniz? Göremiyorum sizi. Leli. Liko. Leli, Liko neredesiniz?
Liko çok komik. Kılavuz sepetin içinden çıkamıyor, baksana.
Aa!
Aa, çok komik görünüyor.
Ay!
Hadi biz de şu koltuğun arkasına saklanalım.
Aa!
Tamam. Arkadaşlar, hadi siz de evdeki koltuğun arkasına saklanın. Kılavuz sepetin içinden çıktığında sizi de göremesin. Hadi durmayın, saklanın, saklanın.
Neredesiniz diyorum size. Aa! Ay! Aa, Leli, Liko sizi göremiyorum. Aa! Ha! Oh be, sonunda. Sepetin içinden hiç çıkamayacağım sandım. Aa! Arkadaşlar neredesiniz? Aa, neredesiniz arkadaşlar? Leli ve Liko gibi siz de mi saklandınız yoksa? Peki şöyle bir bakalım bakalım. Ha, buldum buldum. Gördüm gördüm, işte oradasın. Demek koltuğun arkasına saklanmıştınız. He? Nasıl buldum ama sizi? <laughs> Aha, burada da kocaman bir koltuk var. Leli ve Liko da buraya saklanmış olabilir. Burada mısınız?
Hı?
Ha, buldum buldum.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, sonunda buldum sizi.
Seninle saklambaç oynamak çok eğlenceliymiş kılavuz.
Evet, hem de çok.
Siz de çok iyiydiniz arkadaşlar.
Ee, bugün de biz kılavuzu oyun oynatmış olduk.
Evet, çok eğlendim hem de. Çok güzel bir oyun oldu.
O zaman bugünkü oyun günümüzü bitirmeden önce hep beraber şöyle sallayıp sallayıp çalkalamaya ne dersiniz?
Hı? Çok yaşa derim.
Bayılırım.
Hadi herkes ayağa arkadaşlar. Bugünkü saklambaç oyunumuzu hep beraber sallayıp çalkalayarak bitirelim, olur mu?
Olur.
Oturan kalmasın, hadi. Herkes ayakta mı?
Evet.
Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla,
Bir sonraki oyunumuzda sizi yine oyun köyümüze bekliyoruz.
Bizi sakın yalnız bırakmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güle güle.